Geldim.
İzliyor musun?
Ha.
on yedi, on bir. Allah aşkına beni bir rahat bırakın.
<laughs> Ne oluyor?
on yedi on bir yok.
Hadi artık lan. Hadi lan artık. Gözlerini sikerim öyle anlamak. Allah'ın belası lan bir kadar açacak iki saat. Harf yap, harf, harf yap, harf yap, harf. Harf, full harf, full harf.
Oğlum amına on altı on altı yapsana, on altı on bir.
Ananı sikeyim bu
on altı on üç yap amına, dene amına koyayım.
Home move yap, Allah belanı versin.
Ben kuruyorum ya, ben kurdum.
<laughs>
altmış bir altmış bire baş.
Ben Khabib döverim bu arada. Sinirli bir anıma.
<laughs> Oha amına koyayım.
Ne diyor ne diyor?
<laughs> Ne yaparsın ne yaparsın?
Ne dedim sen bir daha söyle.
Ya sinirli bir anıma denk gelirse döverim.
Ananın amı lan amına koyayım o ne?
Vurdum onu.
Geldi geldi. Ya ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum uzaktaydı o, gelemez. Tamam kır barikatı, gelemez oğlum.
Öldüm, ne yapıyorsun oğlum? Çıksana oyundan! Çıksana oyundan! Oyundan çık! Amına koyduğumun ayısı! Çıksana lan oyundan! Kitabını siktimin oyundan çık! Barikat koyayım lan orospu çocuğu! C- Deve cüce oynayacağız şimdi. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Aaaa <laughs> siktir git şimdi buradan.
Adam vurmak sizin neyinize gevşekler. Siktirin gidin kadın kuaförlüğü yapın oğlum. Kadın kuaförüsünüz oğlum. Bilmiyor musun siz gevşekler?
Sadullah'ın flow'u güzel. Uzak dur tatlım, seni de üzer. Hayat bir satranç, yaklaşma markaş. Hala en iyi silahtır Kalaşnikov. Keşfede flow, anarşikov. Seninkisi sosyalizm değil, hardcore fetişizm. Bob Marley'i satan Damon gibisin tüm rastalara. İhanet etin, ekmeği yedin ama hıyanet ettin. Benjamin Franklin'e liyakat etmedi. Dokuz şeyden kovulan en büyük kaşar kim? Bunu küvete denesin, Aşağılık tavşan tim, Ortaköy yok, gaz müziği bu sanki Ar Arjantin.
Çekeler arabayı senin eve yanaştırır, emniyete dayıyı çok araştırır. Savaşmaz artık savaştırır, yeni emanet gözünü kamaştırır. Suç tasdikli, para lastikli, senin lastikler bile taksitli. dokuz milim pırpır, hedefe tam isabet, seninki plastik. Tetik olup düştüm, çalarken keşfolo hayata küstüm. Kan revan içinde başım üstüm. Avukat mahkeme maalesef sadece karakol dışında dürüstüm. Süzdüm uzaktan kurup tuzak, tuzak başında bekledim ayık. Besledim onu yemledim ufak, takılınca oltama.
Madem çok erkeksin, hava karardığında bütün kadronun hepsini Anadolu'ya çekeceğim. Ben de geleceğim. Öz abimi de çağıracağım. Öz abim de gelsin. Kim kimin Senin abini de sikim, seni de sikim. Kahpe evladı. Oğlum adam olsaydı konum attım gelseydi be.
Terbiyesizsin, düştüysen ağlama hani para pisti. Birileri buralara mayınlara dizdi. Geçmişiz felekten, bu da bize risk mi? Hassiktir artist, hanginiz nakit? Üç gram akıl var o da tabi nakit. Türk müziğinde olsun direnişim sakin. Tabi bu da vakit, hepinize nasip. Elimize taş, aslına baksan entegre hayata suçta. Elimde muşta, takılma puşta bak olmadı kutla. Daveti kırmayıp ortaya kusacağız. Seni yok yere boş yere kovacağız. Çok sesle tasmanı hoş diyen olmaz. Kadrajda biz ama poz kesen onlar. Bizi kasvete koyma. Atlası çay, bir seyyah sırtında kas katı gör. Girmişiz ormana baltamız kar. Kalmışız öylece kalmamış yer. Gel. Olduysa korkmadı kimse. Zalimi kollayan afeti öfken. Bir nevi yerken de mahşeri görecek. Gözleri açmayan kalmadı körde.
Bilmiyor musun gevşekler?
Yoksa şöyle yaparlarmış, hızlılarmış, tutar sıkarlarmış. Hepsinin evlerine de gittik, gayet de kibar çocuklarmış. Hayatı severim ama beni yormasın. İşim gücüm var, ona bir şey olmasın. Hem, hem ayranım dökülmesin, hem de bir takım şeyler hiç olmasın. Gerçekten çok doluyum, sen sus amca. Sana soruyor muyum? Sen benim bak bakalım gözlerime, oradan korkuyor gibi duruyor muyum? İstiyorsun seni merak edeyim, keramet elimde belimde değil. Hangi huyuma uyuz olursun en çok, söyle de yapmaya devam edeyim.
Seni yok yere boş yere kovacağız.
Şadullah'ın flow'u güzel, uzak dur tatlım seni de üzer.
Savaşmaz artık savaştırır, yeni emanet gözünü kamaştırır. Suç lastikli, para lastikli, senin lastikler bile taksitli.
Multi kill.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Çeken kovalar fazlaca para lazım, buna mecburlar. Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, saçıma aklar. Ben de istemezdim, buna mecburlar ama bebek anla.
Ben beni öldürecek bir silahlıyım. Sanki hiç istemedin beni anlamayı. Yoruldum, sırtımı sana yasladım. Sen düşünmedin, yaktın beni cayır cayır. İçimde bir yerde hala sen, gözüm hep seni görüyor. Ne yapayım sen söyle, seni cebimde mi saklasam? Başım çok deli dönüyor. Neredesin sen söyle. Bize koştur dedim mahalle, koşturdum da hale. Paket oldu hayaller. Hayat bize kâne, şarkılarım yaktı semtimde caddeler. Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
Çeken kovalar fazlaca para lazım, buna mecburlar. Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, düştü saçıma aklar. Ben de istemezdim, buna mecburlar ama bebek anla.
Yalnız kaldım bebe, anlayamadım beni.
Unbelievable.
Rüyamda hep görüyorum Bana tanıyamadın kalbimi.
You want a piece of me?
Acaba kim tutuyor şu anda ellerini? Sen ve ben tek serseriler bana gelir güçten. Kontak ve trafik elimden gelen. Sevgini gösteremem göremediğimden. Elimdeki silah doluydu, kafama doğruldu. Yanlışların içindeki tek doğruydu. Bardağımı viskiyle doldurdum. Yerini doldurdum.
Double kill.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Çeken kovalar fazlaca para lazım, buna mecburlar.
Multi kill.
Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, düştü saçıma aklar. Ben de istemezdim, buna mecburlar ama bebek anla.
Ne oldu internet gitti? İnternet gitti adam bak. Adamlar öyle internet gitti. Yardım, yardım, yardım. İnternet gitti, alo. Yardım. Yardım. Ölüyorum, doğru söylüyorum lan. Yardım, yardım.
Beni vurdu.
Ben de öldüm bak, görüyor musun?